Merhabalar, ben Kilis Lisesi Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Asiye Martı. Bu videoda sizlere temel afet bilinci ve farkındalık eğitimi ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. E, AFAD tarafından iki bin yirmi bir yılı Afet Eğitim Yılı olarak kabul edildi ve AFAD tarafından bu konuyla ilgili birçok çalışmalar yapıldı. Bireyler ve aileler için Afet Bilinci Eğitimi isimli AFAD'ın sunusunu bu derste sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle afete hazır bir Türkiye için afete hazır bir aile, afete hazır bir okul, afete hazır gençler, afete hazır iş yeri oluşturmamız gerekiyor. Peki bu videoda neler öğreneceğiz? Çevremizdeki risklerin neler olduğu, afet öncesindeki hazırlıkların ne şekilde yapılması gerektiği, afet sırasında doğru davranışların neler olduğu ve afet sonrasındaki ilk saatlerin önemini dört ay boyunca Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında sizlere iletmeye çalışacağım. Tehlike, risk, zarar görülebilirlik ve kapasite kavramları. Ee, aslında burada resimlerde gördüğünüz gibi birer örnekle açıklamak istiyorum. Tehlike, şiddetli yağmurun yağması sadece bir tehlikedir. Fakat bu şiddetli yağmur tehlikesi bizler ve yaşadığımız çevre için risk oluşturur. Eğer önlem almazsak bu risk meydana geldiğinde bizler ve yaşadığımız çevre maalesef zarar görebilir. Kapasite ise zarar görebilirliğin aksidir. Afetlere karşı ne kadar hazır olursak kapasitemizi arttırmış, dolayısıyla tehlikenin riske dönüşme olasılığını azaltmış oluruz. Afetin tanımına bakacak olursak, afet aslında bir olayın kendisi değildir. Bu olayın doğurduğu sonuçlardır. Afet toplumun tamamını veya belli kesimleri için fiziksel, ekonomik ve sosyal kayıplar doğuran, normal hayatı ve insan faaliyetlerini durduran veya kesintiye uğratan, etkilenen toplumun baş etme kapasitesinin yeterli olmadığı doğa, teknoloji ve insan kaynaklı olaylardır. Bizim ülkemiz bir takım afetlere açıktır. Çığlar, sel ve taşkınlar, heyelanlar, depremler, teknolojik kazalar, yangınlar, bu gibi afetlere maalesef ki bizim ülkemiz açıktır. Afet öncesi hazırlıklarla ilgili öncelikli olarak bilgilenmemiz, sonrasında yapacaklarımızı planlamamız, sonrasında ise hazırlıklarımıza başlamamız gerekiyor. Afet öncesi hazırlıklar, e, afet öncesi için yapılması gereken hazırlıklar, afet sırası için yapılması gereken hazırlıklar ve afet sonrası için yapılması gereken hazırlıklar olarak üçe ayrılıyor.
Burada afet ve acil durum aile planının hazırlanması, afete dirençli yapılarının tercih edilmesi, ev içindeki risklerin bilinmesi, toplanma alanlarının öğrenilmesi, bölge dışı bağlantı kişisinin seçilmesi, afet ve acil durum bilgi kartının oluşturulması, afet ve acil durum çantanın oluşturulması, acil durum telefonlarının seçilmesi, öğrenilmesi gerekiyor. Afet sırası için yapılması gereken hazırlıklar ise doğru davranış şekillerinin neler olduğunu bilmektir. Afet sonrası için yapılması gereken hazırlıklar ise tahliye, yaşamsal mekana geri dönüş, afet sonrası ilk saatlerin önemi ve gönüllülüğe davet konularıdır. Öncelikli olarak afetten önce yapmamız gereken hazırlıklardan afet ve acil durum aile planı hazırlamamız gerekiyor. Bizler özellikle evlerimizde çocuklarımızın da katılımıyla birlikte tüm aile bireylerini toplayarak gerekli önlemleri almak amacıyla bir toplantı yapmamız gerekiyor. Ve özellikle deprem, yangın, sel gibi faaliyetlerden, birçok e, afetlerden korunmak amacıyla afete dirençli yapılarda yaşamayı tercih etmemiz gerekiyor. Çünkü afete dirençli yapılar olası risklere karşı dayanımı yüksek olarak inşa edilen yapılardır. Peki bizler konut kiralarken veya satın alırken o konutla ilgili nelere dikkat etmeliyiz? Ee, öncelikli olarak düzenli bakım gören bir konut olmasına, farklı amaçlarla kullanılmamış olmasına, proje dışı tadilatların yapılmaması olmasına, eğitimli işçiler tarafından yapılan bir bina olmasına, yönetmeliklere göre tasarlanmasına, mühendislik hizmeti mutlaka almış olmasına, yapı ve türüne uygun doğru inşa edilmiş olmasına ve mutlaka konutumuzun bir ruhsata, iskana sahip olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Sigorta deyince sadece zorunlu deprem sigortası olarak algılanmaması gerekiyor. İnsanın aslında hayatını sigortalamasıdır bu. Bu sebeple depreme ek olarak yangın, sel, olumsuz hava koşulları, hırsızlık, acil sağlık problemleri ve kazalar gibi sigortalar yaptırırsak bizler için çok faydalı olacaktır. Evimizin içindeki riskleri öncelikli olarak belirlememiz gerekiyor. Çünkü herhangi bir afet durumunda, bir zor durumda insanın önünde engellerin olmaması gerekiyor ki camlarımızın bakımına dikkat etmeliyiz. Raflarda bulunan eşyalara e, çok düzensiz mi yoksa çok ağır olan eşyalar yüksek raflara mı konulmuş, bunlara dikkat etmeliyiz. Çerçeve panoların e, doğru bir şekilde asılmış olmasına, avizelerin çok ağır bir şekilde olmamasına, dolaplar ve ağır eşyaların doğru yerleştirilmiş olmasına, beyaz eşyaların, ısıtıcı ve kombilerin, elektrikli ekipman ve elektronik eşyaların da doğru bir şekilde yerleştirilmiş olmasına dikkat etmemiz gerekiyor.
Evimizde bir tehlike avı yapmalıyız. Yani ne demektir bu? Evimizdeki riskleri azaltmalıyız. bin dokuz yüz doksan dokuzda Kocaeli'deki depremdeki yaralanmaların yüzde ellisi, ölümlerin ise yüzde üçü maalesef ki yapısal olmayan elemanlardan kaynaklanıyor. Hangi eşyaların bize zarar vereceğini tespit etmemiz gerekiyor ve riskleri belirleyip karar vermemiz gerekiyor. Birinci olarak e, kullanmadığımız veya çok ender kullandığımız tehlikeli madde ve eşyaları evimizde tutmamalıyız. İkinci olarak yerlerini değiştirmeliyiz. Yani kapı arkalarına koyduğumuz e, halı olur, ütü masası olur, bu gibi eşyaları, ağır dolapları kapıları kapatmayacak şekilde e, yerleştirmeliyiz. E, sabitlemeliyiz. Üçüncü olarak yolumuzu kapatabilecek, üzerimize devrilebilecek eşyaları sabitlemeliyiz. Yani herhangi bir deprem veyahut yangın, başka bir afetle karşılaştığımızda e, kapıdan çıkmaya çalışırken kapıyı e, açmaya engel olacak şekilde kapının arkasında büyük bir ağırlığı bırakmamamız gerekiyor. Burada evin içindeki riskleri oluştur, e, azaltmak için iki farklı raf sistemi var. Birincisi yanlış bir tercihtir, ikincisi doğrudur. Çünkü birincisinin üzerinde ağır bir e, çiçek saksısı, rastgele dizilmiş kitaplar ve önünde bir engel şerit olmayan bir raf sistemi. İkincisi ise doğru şekilde koşullandırılmış bir raf sistemidir. Acil durum telefonlarını öğrenmek ve çocuklarımıza öğretmek çok önemli. Fakat bu numaraları öğrendikten sonra sadece acil durumlarda aramamız, o hatları meşgul etmememiz gerekiyor. Ee, öncelikli olarak acil durum telefonlarını aradığımız zaman kim olduğumuzu ve hangi numaradan aradığımızı net bir şekilde belirtmemiz gerekiyor. Ve kesin yer ve adres bilgisini söyleyip hemen arkasından olayın tanımını yapıp son olarak da olaydan etkilenen kişilerin durumunu ve sayısını aktarmamız gerekiyor doğru bir şekilde. Burada bazı acil durum telefon numaraları var. yüz on iki acil yardım, yüz on itfaiye, yüz elli beş polis, yüz elli altı jandarma, yüz seksen yedi doğalgaz arıza, yüz yetmiş yedi orman yangını, yüz on dört zehir danışma hatlarıdır. Bölge dışı bağlantı kişisi yani e, seçmek ve bunun haricinde bir de şehir içi destek kişisi belirlemek. E, özellikle insan başkentte veya büyük şehirlerde yaşıyorsa e, bölge dışındaki bir kişiyle iletişim kurması gerekiyor acil durumda. E, çünkü bizden farklı şehirde yaşayan aile bireylerimiz ve akrabalarımıza durumumuzun nasıl olduğunu iletebilmemiz için bu kişinin telefon numarasını ailelerimize verip ailelerimizin iletişim numaralarını bu kişiye bildirip bu kişiye afet durumunda kısa bir mesaj şeklinde durumumuzu belirtmemiz gerekiyor. Yaşadığımız şehirde destek ve yardım alabileceğimiz şehir içi destek kişisi de belirlememiz gerekiyor. Ee, bu kişi bir akrabamız veyahut yakınımızda bulunan bir komşumuz olabilir.
Bunun dışında afet ve acil durum bilgi kartı hazırlamak çok ama çok önemlidir. Ee, özellikle kendimiz veyahut çocuklarımız için e, bunun bir kopyasını çantamıza koymayı, afet ve acil durum çantamıza koymayı unutmamalıyız. Bu bilgi kartında neler olabilir? Ee, bir fotoğrafımız, isim, soyisim, doğum tarihi, T C kimlik numaramız, adresimiz, onun dışında sürekli bir hastalığımızın olup olmadığı, kan grubumuz, sürekli kullanıp ilaçları, kullanıp kullanmadığımız ilaçlarımızın olup olmadığı, alerjilerimiz ve organ bağışını istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Bunlar olabilir. Afet ve acil durum çantamızı hazırlamak çok önemlidir. yetmiş iki saat süresince ihtiyaçlarımıza karar verip bu çantayı hazırlamamız gerekiyor. Özellikle evimizde yaşlı, e, bireysel farklılığı olan veya çocuklarımız varsa bunların özel malzemelerini e, bu çantaya yerleştirmeliyiz. Ve mevsim şartlarına göre yaza ve kışa uygun olarak altı ayda bir bu çantadaki e, eşyaları değiştirip güncellemeliyiz. Eğer evcil hayvanımız varsa bunların ihtiyaçlarını da bu çantaya yerleştirebiliriz. Peki bu çantada e, olması gereken önemli olan şeyler nelerdir diye bakacak olursak, çocuk aktivite malzemeleri eğer çocuğumuz varsa, hijyen malzemeleri, fener, pil, radyo, su ve yiyecek, yedek anahtarlar, sağlık kayıtları ve ilaçlar. Bu sağlık kayıtları e, dediğimiz gibi az önceki bir rapor da olabilir. Giysi ve battaniyeler, çok amaçlı bir çakı, bozuk para eğer kullanıyorsak gözlük veya lenslerimiz, önemli evraklarımızın kopyaları, e, kimliğimiz olur, ehliyetimiz olur, pasaportumuz olur, bu gibi evraklar. E, ilk yardım çantası mutlaka çok önemli. Düdük e, çok önemli çünkü e, Allah korusun bir deprem bölgesindeysek ve bir depremde bir e, yaşanan, yıkılan bir binanın altında kaldıysak insanlar belki de sesimizi duyamayacak fakat o düdüğün sesini bizleri aramaya başlayacaklardır. Koruyucu malzemeler ve afet ve acil durum aile planlarımızın olması gerekiyor. Önemli evraklarımızı yedekleyip bilgilerimizi de kaydetmemiz gerekiyor ve özellikle bu önemli evrakları su geçirmez bir poşet içinde afet ve acil durum çantasına yerleştirmemiz gerekiyor. Peki önemli evraklarımızda neler olabilir? Kişisel bilgilerimiz, adresimiz ve iletişim numaralarımız, iş ve okul bilgilerimiz, sağlık bilgilerimiz, sigorta, pasaport, ehliyet ve araç bilgilerimiz, evcil hayvanlarımızın da evrakları olabilir. Tahliye öncesine yönelik hazırlıklarımızı mutlaka yapmamız gerekiyor. Öncelikle bir tahliye planının oluşturulması gerekiyor ve bu tatbikat planının e, görünen bir yere, açık bir yere asılması gerekiyor. E, tesisatlarımızın yerlerini ve bunların nasıl kapatacağını, kapatılacağını bilmemiz gerekiyor.
E, çıkış yolunda herhangi bir engelin olmaması gerekiyor. Hani dediğim gibi bir kapının arkasındaki bir halı olur, bir ütü masası olur, bunları ve anahtarları herkesin görüp ulaşabileceği bir yere asmamız gerekiyor. Bu şekilde tahliye öncesine yönelik hazırlıklarımızı yapmamız gerekiyor. E, Mart ayı ile ilgili anlatmak istediklerim bunlar. Bir sonraki ay Nisan ayında yeni eğitici videomuzda sizlerle birlikte olacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.